Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çıkarmış olduğumuz T Y T ve A Y T fizik denemeleri kitabından bir tane T Y T bir tane de A Y T denemesi çözeceğiz. İlk videoda T Y T, ikinci videoda da A Y T denemesi olacak. Bunlar bizim örnek denemelerimiz sizin incelemeniz için. Bu denemeleri görebilmek için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradaki linkten örnek P D F'leri indirip inceleyebilirsiniz. Ayrıca denemelerle ilgili bütün detaylar da neredeyse orada var. Gene aklınıza takılan şeyler olursa da yorum olarak sorabilirsiniz. Şimdi ilk olarak şöyle başlayalım. Biz bu denemeleri hazırlamadan önce aslında Ö S Y M'nin iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda yaptığı sınavları detaylı olarak inceledik ve oradaki soruları zorluk seviyelerine göre beş üzerinden puanladık. Daha sonrasında da kendi yazdığımız soruları puanladık ve e, soruları hem konu kapsam itibariyle hem de puanlama itibariyle denemelere yerleştirdik. iki numaralı denememize baktığımız zaman deneme zorluk seviyesi olarak iki nokta altı. Zaten iki nokta altı, iki nokta yedi bunlar birbirine çok yakın. Ö S Y M'nin de iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz sorularını biz puanladığımızda benzer seviyelerde olduğunu görmüşüz. Dolayısıyla bu sınav iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz ayarında bir sınav olarak düşünülebilir. Şimdi bu denemenin sorularını çözelim. Bir bakalım nasıl sorular varmış. Şimdi birinci sorumuzun çözümüyle başlayalım. Bu soru kütle hacim öz kütle konusundan, madde ve özellikleri başlığından oldukça temel bir soru. Sabit hacimli kapalı bir kap var. İçerisinde gaz bulunuyor. Buna göre vana açılarak bir miktar, bir miktar gaz dışarı çıkıyor. Kap içerisindeki gazın niceliklerinden hangileri değişmez diye soruyor. Şimdi buradaki gazın hacmi kabın hacmi kadar. Eğer bu V kadarsa bir miktar gazı dışarı attığımızda hacimde herhangi bir değişiklik olmayacak. Kütleye bakacak olursak kütle kaybediyoruz. Kütlenin bir kısmını dışarı atmış olduk. Dolayısıyla buradaki kütle azalıyor olacak. Öz kütleyi burada basitçe şöyle yazabiliriz. Elimizdeki toplam kütle bu kadar ve hacmimiz kabın hacmi. Şimdi burada herhangi bir değişiklik olmazken kütlede bir azalma oluyor madde dışarıya çıktığı için. Dolayısıyla öz kütlede de ne olacak? Öz kütlede de bir azalma olacak. Dolayısıyla öz kütle azalıyor, kütle azalıyor. Değişmeyen şey hacim olacak. Cevabımız A şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. Şekildeki kar bloklardan inşa edilen iglo hava sıcaklığının eksi yirmi santigrat derece civarında olduğu bir ortamda bulunmaktadır. Bir grup Eskimo içerideyken iglo içerisindeki hava sıcaklığı on iki santigrat derecede sabit kalıyormuş. Şöyle yapalım. Burası on iki santigrat derecede sabit kalıyor ama dışarıdaki hava sıcaklığı eksi yirmi santigrat derece, yaklaşık otuz iki santigrat derecelik bir fark oluyormuş. Sebebi de ne bunun? İçerideki igloların nefes alıp vermesi ya da vücudundan yayılan ısı. Peki. Böylece Eskimoları dışarıdaki soğuktan korumaktadır. Bir nevi yalıtım görevi görüyor. Peki içerideki ısı kaynağı ne olmuş oluyor burada? Çünkü sürekli bir ısı kaybı olacak. İgloların şey, Eskimoların kendisi oluyor. Peki. İglo içerisindeki Eskimolar herhangi bir ısıtıcı kullanmadığına göre, yani kendi vücut sıcaklıklarıyla ortamı ısıtıyorlar.
Hangileri doğrudur demiş. Kar blokların boşluklu yapısı iglo içerisinden dışarıya ısı transferini yavaşlatmıştır. Şimdi ısı transferi eğer yavaşlamasaydı burayı on iki santigrat derecede tutmak mümkün olmazdı. Çünkü dışarısı çok soğuk. Demek ki bir ısı yalıtımı söz konusu. Ve bu ısı yalıtımı da hem kar bloklarının arasındaki boşluklardan hem de kar taneciklerinin içerisindeki hava boşluklarından kaynaklanıyor diye yorumlayabiliriz. Havanın iyi bir yalıtkan olduğunu, hatta M E P kitabında da vesaire yer alıyor bu. İşte tuğla örneği var değil mi? Tuğlanın içindeki boşluklu yapı ısı transferini yavaşlatıyor. Devam edelim. İglo içerisindeki hava ve Eskimo'lar ısıl denge halindedir. Şimdi e, igloların içeriye ısı verdiğini ve bu ısının da pardon Eskimo'ların içeriye iglonun içine ısı verdiği, iglonun ise dış yüzeyinden ısı kaybettiğini biliyoruz. Çünkü dışarısı oldukça soğuk. Burada ısıl denge söz konusu olamaz. Sürekli olarak bir e, ısı transferi var. Dışarıya doğru bir kayıp var. Ve insanların vücut sıcaklığı da yaklaşık olarak otuz altı santigrat derecede olduğu için hani yüzey tam otuz altı olmasa bile diyelim ki yirmi beş santigrat derecede e, soğuk havada bile olsa vücudumuzun yüzey sıcaklığı ve sürekli olarak buradan ortama ısı akışı gerçekleşiyor. Isıl dengeden bahsedemeyiz bu durumda. Yani bu aslında günlük hayatta her zaman yaşadığımız bir şey. Bulunduğumuz ortamı biz ısıtıyoruz. Hatta havalar sıcaksa bir süre sonra e, pencereyi açmak zorunda kalıyoruz. Çünkü nefes alıp vererek ortamı ısıtıyoruz. Yani biz aslında ortamla ısıl denge halinde değiliz ki bu örnekte e, Eskimo'lar iglo içerisindeki havayla ısıl denge halinde olamaz. Çünkü zaten orası on iki santigrat derecedeymiş. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Eskimo'lar dışarı çıkarsa iglo içerisindeki hava sıcaklığı azalmaya başlar. İçerideki ısı kaynağının Eskimo'lar olduğunu söylemiştik. Eskimo'ları ortamdan çekip aldığımız zaman bir süre sonra dış ortamla iç ortamın sıcaklığı ne olacak? Birbirine eşitlenecek. Herhangi bir ısı kaynağı kalmadığı için azalmaya başlar demiş. Evet, on ikiden eksi yirmiye doğru azalmaya başlayacak. Hem bir doğru hem üç doğru. Sorunun cevabı D şıkkı diyebilirim. Üçüncü sorumuza bakalım. bir litre yakıt belirli bir iş yapabilme kapasitesine sahiptir. Neden? Belli bir miktar enerjiye sahip. Yani yakıldığında açığa çıkacak olan enerji. Yakıtın tamamı yakıldığında ürettiği nokta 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 demiş. Ne kadar hızlı yakıldığına bağlı olarak farklı değerler alabilir. Şimdi bu enerji olmamalı. Önce onu söyleyeyim. Çünkü e, ne kadar hızlı yakıldığına bağlı olan bir şey değil. Toplamda işte bir litre yakıt demiş. bir litre yakıtın yakıldığında açığa çıkaracağı enerji aşağı yukarı bellidir. Yani oksijenle besleyip beslememeniz de tabii ki onu değiştirebilir ama aşağı yukarı bellidir. Peki ne kadar hızlı yakıldığına bağlı olarak, yani ne kadar hızlı derken aklıma zaman gelecek. Peki bir litre yakıt bir motosikleti iki saat çalıştırabilirken bir uçağı sadece birkaç saniye çalıştırabilir. Burada da bir tane bir, bir vurgu var. Yani aslında şunu söylüyor. Belli bir miktarda enerjiyle diyor motosikleti iki saat çalıştırabilirim ama uçak daha fazla enerjiyi daha kısa sürede tükettiği için onu sadece birkaç saniye çalıştırabilir. Uçağın nesi fazla? Uç-, uçağın gücü fazla. Aynı enerjiyi daha kısa sürede tüketiyor. Ya da tükettiğiyle iş yaptığı için daha kısa sürede daha fazla iş yapıyor. Toplam enerji gene aynı olduğu durumda. Paragrafta boş bırakılan yere ne gelecek? ÖSYM'nin aslında iki bin on dokuzda sorduğu bir soruya mantık olarak çok benziyor. Orada da güç kavramını sormuşlardı. Güç gelecek. Zaten olayın enerjiyle ilgili olduğunu biliyorum. Hızla, ivmeyle alakalı e, olmayacak. Onları eleyebilirim. Verim gene enerjiyle, güçle ilgili bir kavram. Bunu da e, devrede tutabilirdim. Ama burada kayıplardan ve elde ettiğim sonuçtan bahsetmiyor. Hızla ilgili bir, hızdan kasıt da burada zaman aslında. Zamanla ilgili, acele, çabuk olmasıyla ilgili bir şeyden bahsediyor. Aynı enerjiyi daha hızlı bir şekilde harcıyor olmam güçle alakalı. Tekrar şurayı bir okuyalım. Yakıtın tamamı yakıldığında ürettiği güç ne kadar hızlı yakıldığına bağlı. Uçak bir litre yakıtı çok hızlı yakıyor ve çok yüksek güç elde ediyor. Motosiklet çok yavaş yavaş yakıyor. Çok ufak ufak damlacıklar, zerrecikler halinde püskürterek yakıyor ve dolayısıyla oradaki güç daha düşük. Burada kastedilen kavram güç. Devam edelim dördüncü soruyla. Bol şekilli bir soru. Şekillerde bazı su sistemlerinin kesitleri ve elektrik sistemleri verilmiştir. Eşleştirme yapmamı isteyecek. Diyor ki su akışı elektrik akımı ile basınç elektriksel potansiyel benzerlikleri düşünüldüğünde. Şimdi e, su akışı elektrik akımı, suyun akması elektriğin e, akımın yani yüklerin e, akışı, öyle söyleyelim. Basınç elektriksel potansiyel. Elektrik akımı neden kaynaklanıyor? Potansiyel farktan kaynaklanıyor. Su akışı neden kaynaklanıyor? O da basınç farkından kaynaklanıyor. Bu çerçevede eşleştirmeye bakalım. Şimdi birinci de herhangi bir basınç farkı yok. Dolayısıyla bir akış gerçekleşmeyecek. Yani bunu elektrikte kıyaslayacak olursam potansiyel farkın olmama durumunu düşünmem gerekiyor. Burada bir potansiyel fark kaynağı var. Burada da var ama aynı uca bağlamışım. Dolayısıyla burada potansiyel fark yok. Burada potansiyel fark olmadığı için şöyle bir eşleştirme yapabilirim. bir ile B'yi eşleştirebilirim. Burada da potansiyel fark olacak. Birisi pozitif yüklü, birisi negatif yüklü. Peki devam edelim. Başka ne var? Burada bir motor var. Üreteç. Bu bir dursun. Şu daha basit bir yapı. Şu yapıyı inceleyelim. Vana var burada. Aslında şuradaki anahtarla eşdeğer. Burada bir basınç farkı var ama şu anda yük, yük akışı gerçekleşmez. Ama vanayı açarsam ya da anahtarı burada kapatırsam ne olacak? Burası yüksek potansiyel, şurası, şurası düşük potansiyel. Dolayısıyla potansiyeller eşitlenene kadar ya da burada basınçlar, su seviyeleri eşitlenene kadar akış devam edecek. Dolayısıyla bu ikisini birbiriyle eşleştirebilirim. Şöyle yapalım.
Geriye bu ikisi kaldı. Hani şöyle işaretleyeyim ama mantığında tartışalım. Şimdi normalde burada su akışı gerçekleştiğinde bir süre sonra sistemin durması lazım ama burada da üreteç sürekli olarak bir potansiyel fark yaratıyor. Bu potansiyel farkı ya da buradaki basınç farkını yaratmak için benzer bir sistemi nasıl yapabiliriz? Buradan buraya bir miktar sürekli olarak su akışı gerçekleşirse su seviyesi hep burada daha yüksek kalır. Su ne olur? Burada şöyle ilerler, buradan böyle şöyle, dolayısıyla böyle bir döngü içerisinde olur. Burada da bu döngüyü kimyasal pil sağlıyor. Pilin içerisindeki iyonlar vesaire sağlıyor. Benzer mantıkta. Peki işaretleyecek olsak ne diyeceğiz? bir ile B'yi, iki ile A'yı, üç ile C'yi. bir B, iki A, üç C cevabım ne olacak? B şıkkı olacak. Devam edelim beşinci soruyla. Karlı yumuşak zeminlerde tabanı şekildeki gibi geniş kar ayakkabıları kullanıldığında ayaklar kara daha az saplanır. Neden bu? Tam çok klasik standart bir basınç tartışması değil mi? Birçok yerde görebileceğimiz bir şey. Çöllerde yaşayan canlıların ayaklarının biraz daha geniş olup kuma saplanmaması ya da Arktik bölgelerde işte e, kutup bölgelerinde yaşayan canlıların ayaklarının geniş olması, kara saplanmaması gibi düşünebiliriz. Peki buna göre karla kaplı bir yüzeyde normal ayakkabı yerine kar ayakkabısı kullanmasının sonucunda hangileri gerçekleşir demiş. Kar ayakkabılarının ağırlığını ihmal edelim demiş. Kar ayakkabılarının ağırlığını ihmal edeceksem zemine uyguladığım kuvvet benim ağırlığım kadar olacak. Dolayısıyla bunda herhangi bir değişiklik gerçekleşmeyecek. Değişen şey ne? Basınç. Nasıl e, basınç değişiyor? Basıncı şöyle zemine dik etki eden kuvvet bölü kesit alanı olarak düşünürsek. Biz kuvveti değiştirmedik ama kesit alanını arttırdığımız için basıncı azaltmış olduk. Zemine uygulanan kuvvet daha büyük bir alana yayılır. Yani burada kesit alanını büyütmüş oldum. Peki zemine kesit alanı demek doğru değil, yani alan daha doğrusu. Yüzeye, yüzeye temas eden alan. Çünkü herhangi bir şeyden bir kesit almıyoruz. Doğru ifade edelim. Zemine uygulanan basıncın azaldığını da burada söylemiş olduk. Alanı arttırdık ve basıncı azaltmış olduk. O zaman ne olacak? Bu da doğru olacak. iki ve üç doğru olduğu için cevabım D şıkkı. Altıncı soruyla devam edelim. Saydam bir ortamda ilerleyen ışığın ortamdaki optik yoğunluk farkları sebebiyle doğrultusunun değişmesine kırılma diyoruz. Peki bu durum günlük hayatta birçok olayda karşımıza çıkar. İşte bardağın içerisine koyduğumuz kalemin görüntüsündeki değişme vesaire, değil mi? Buna göre olaylarından hangileri ışığın kırılmasına örnek gösterilebilir? Şimdi bakalım. Sıcak bir öğle vakti asfalt yolda görülen serap olayı. Bu olayı biz nasıl açıklıyoruz? Şu asfalt bir yol olsun. Bu biziz. Şöyle. Şurada bir ıslak bir zemin görüyoruz. Bunun sebebine güneş ışınları Şöyle çizelim. Güneş ışınları buradan gelirken kırılmaya uğruyor ve bizim gözümüze böyle geliyor. Bu çizdiğim yer itibariyle doğru olmadı. Şöyle bir yerde çizeyim. Dolayısıyla biz şurada baktığımız doğrultuda, şurada baktığımız, yani ışığın bize geldiği doğrultuya baktığımız zaman gökyüzünden gelen o aydınlık görüntüyü görüyoruz. Sanki gökyüzünden gelen şey şurada bir aynadan yansımış da gözümüze gelmiş gibi oluyor şu kırılma sayesinde. Dolayısıyla biz ne zaman e, zeminde su varmış gibi bir görüntü, yani zeminde su gördüğümüz zaman aslında olan şey ne? O su e, gelen ışınların oradan yansıyıp gözümüze gelmesini sağlıyor. Biz de o ayna görüntüsünü su diye tanımlıyoruz. Orada bir yansıma olduğunu düşünüyoruz. Şimdi burada bir yansıma yok ama gözümüze gelen ışınlar şuradan şöyle eğrilerek geldiği için ve geldiği doğrultuda biz gökyüzünün görüntüsünü yerde gördüğümüz için o yerde gördüğümüz görüntüde sanki bir yansıma varmış da gökyüzünü bize gösteriyormuş gibi düşünüyoruz ve zihnimiz orayı hemen tamamlıyor ve orada sanki su varmış gibi hissediyoruz. Sanki asfaltlar yaz aylarında ıslakmış gibi bir hissiyatımız oluşuyor. Tamamen bu şekilde açıklayabiliriz. Dolayısıyla bu kırılma olayıyla alakalı. Yansıma değil, dikkat edelim. Kırılıyor ama sanki biz bir yansıma varmış ve zeminde bir su birikintisi varmış gibi hissediyoruz. Durgun bir göl yüzeyine baktığımızda kendimizi net bir şekilde görmemiz ayna durumu, yani tam yansıma durumu. Bu ışığın kırılmasıyla ilgili değil. Işığın havadaki su damlacıklarıyla etkileşimi sonucunda gökkuşağı oluşması. Yağmur damlacıklarının içerisine giren ışık bu damlacık içerisinde kırılıyor ve aynı zamanda aslında tam yansımalara da uğruyor. Yarısı yansıyor, yarısı geri dışarı çıkıyor, yarısı içeride yansıyor vesaire. Şöyle çizebiliriz. Gözümüze tekrar geliyor. Zaten ışık bir yağmur damlacığının içerisine girdiği anda, hani devamını hiç okumama gerek yok. Kırılma olayından kesinlikle bahsedebilirim. Ha tam yansımalar olur olmaz orası ayrı ama kırılma sorulmuş bana. Işığın kırılmasına kesinlikle örnek olarak gösterebilirim bunu. Dolayısıyla cevabım D şıkkı olacak. Devam ediyorum yedinci soruyla. Gene M E P kitabında yer alan bir bilgi bu da. İşte göz kusurları hangi mercekle tedavi edilir? İşte e, nasıl bir yapısı vardır? İşte görüntü öne mi düşer, arkaya mı düşer? Bunları bilmemiz gerekiyor. Emre dedesi ve kardeşiyle beraber kamp yapmaya gitmiş. Fakat kamp ateşi yakacakları sırada yanlarında kibrit getirmediklerini fark etmişler. Bazı merceklerin gelen ışığı bir noktada toplayabildiklerini hatırlayan Emre halen parlamakta olan güneşten faydalanmaya karar verir. Emre'nin dedesi hipermetrop gözlüğü kullanıyormuş. Kardeşi ise miyop gözlüğü kullanıyormuş. Önce şuna bakalım. Hipermetrop göz kusurunda görüntü nerede oluşuyordu? Göz basık bir yapıda, görüntü arkada oluşuyor ve biz görüntüyü öne çekmek için e, toparlayıcı bir mercek kullanmalıyız. Hipermetrop için ince kenarlı bir mercek kullanıyoruz. Miyopta ise E, görüntü öne düşüyor, göz basık, görüntü önde oluşuyor. Görüntüyü daha da geriye atabilmek için ne yapıyoruz? Dağıtıcı bir mercek kullanıyoruz. Kalın kenarlı mercek kullanıyoruz. Şimdi ateş yakmak istiyorsak bizim ihtiyacımız olan mercek ince kenarlı mercek olacak. Çünkü ince kenarlı merceğin toplayıcı özelliği var. Işığı bir noktada toplayabilirim. Bu ise dağıtıyor. Işığı bir noktada toplayarak ne yapacağım? Yoğun bir noktada enerjiyi arttıracağım. Isı anlamında söylüyorum. Isı e, vereceğim oraya ışınlar yoluyla ve orada e, yavaş yavaş işte kağıt parçası olabilir, yapraklar olabilir. Onları yakacağım. Amacım bu. O zaman kimin gözlüğünü kullanabilirim? Emre'nin dedesi hipermetrop gözlüğü kullanıyormuş. O zaman Emre'nin dedesinin gözlüğünü kullanabilirim. Dedesinin gözlüğünü kullanabilir. Şimdi kardeşinin gözlüğünü kullanmamalı. O zaten miyopmuş. Dolayısıyla kalın kenarlı mercek var orada. Dedesinin gözlük camlarını söküp üst üste koymak. İki tane ince kenarlı merceği kullandığımızda aslında gene avantajlı bir durum elde ediyoruz. Biri burada kırılıyor, bir de burada kırılıyor. Dolayısıyla ışınları daha farklı bir odak noktasında toplamayı başarıyoruz. Dolayısıyla bunu da yapabilir. Bunu da bunu da ayrı ayrı bu yöntemleri tek başına deneyip bu sonucu alabilir. Cevabım D şıkkı diyeceğim. Böylece sorularımızı çözmüş olduk. Şimdi sınav seviyesini şöyle soruları çok kısa bir değerlendireceğim. Bu denemeye özel olarak, burada çözdüğümüz örnek denemeye özel olarak. Şimdi Ö S Y M biliyorsunuz bazen oldukça temel, oldukça basit sorular soruyor. Birinci sorumuz öyle bir nitelikte bir soru. İkinci sorumuza baktığımız zaman bilgiyi kendisi vermiş, ezbere bir bilgi bilmemizi istememiş ama bilgimizi yorumlamamızı istemiş. Burada özellikle ikinci öncülü anlamak için kendi yorumumuzu kullanmamız gerekiyor. Ezbere bir bilgi her zaman bizim işimize yaramıyor, yaramayabiliyor ve ÖSYM bu olayı çok seviyor. Özellikle madem bunu öğrendiniz, hadi şimdi bu bilgiyi kullanın. Üçüncü soru çok güzel bir kavram sorusu. Kavramlar farklı farklı şekillerde sorulabilir. Kavramlara hakim olursak nasıl gelirse gelsin yorumlayarak sonucumuza ulaşabiliriz. ÖSYM'nin bizden işte bir kavramı, işte kuvvetin döndürme etkisine tork denir vesaire gibi bir kavramı bu şekilde sormasını aslında pek beklemiyoruz. Çünkü Ö S Y M kavramlara biraz niteliğe vurgu yapıyor. Eski tarzda kalan işte hızlıca soru çözelim geçelim tarzına biraz aslında eleştirel bir bakış açısı geliştiği belli oluyor iki bin on sekiz ve on dokuz sınavlarında. Kavramları doğru anlamak daha önemli. Dolayısıyla bu bence güzel bir kavram sorusu. Dördüncü soru, Ö S Y M T Y T'de bu tarz bir soru sorabilir, sormayabilir. Biraz sınırları zorlayan bir soru. Zor bir soru değil. E, farklı olan yanı şu. İki noktada olan işte T Y T'de öğrendiğimiz basınç bilgisiyle e, potansiyel fark bilgisini birleştirmemizi istiyor. Özellikle basınç belki daha iyi öğrendiğimiz bir kavram ama potansiyel fark biraz daha zayıf kaldığımız bir kavram olduğu için gene kavrama dayalı bence oldukça şık bir soru.
Beşinci soruda bunun bir benzeri işte deniz kenarında oynayan çocuk sorusu vesaire vardı. Sıvıların kaldırma kuvveti için vardı, ısı sıcaklık için vardı. ÖSYM e, günlük hayatta bu bilgileri kullanıp kullanamadığımızı aslında sınıyor. Ve çok basit şeyler soruyor aslında bize. Bizi çok zorlamıyor. Ama önemli olan o öğrendiğimiz bilgiyi e, burada yorumlamakta kullanabiliyor muyuz? Beşinci soru oldukça temel bir soru aslında. Sadece bir günlük hayattan e, örnek var. Altıncı soruyu şöyle düşünebiliriz. M E P kitabında yer alan çok satır arası bir bilgi değil tabii bunlar. Işığın kırılmasıyla ilgili en temel örneklere baktığımızda gördüğümüz şeyler var bunlar. İşte serap olayı, işte gökkuşağının oluşması ve M E P kitabından da sorular sorduğunu biliyoruz. Çünkü ÖSYM sonuçta nereyi referans alacak? M E P kitabını referans alacak. Çünkü siz oradan eğitim alıyorsunuz. O zaman ÖSYM de soruları oradan hazırlayabilir. Biz de kendi sorularımızı benzer bir mantıkla hazırlamıştık zaten. Yani madem ki M E P kitabı var, siz buraya göre eğitim alıyorsunuz. O zaman sorular buradan gelecek. Buradan gelecek demek illa birebir oradan olmak zorunda değil ama orada anlatılan şeyleri öğrendiğiniz varsayılacak. Yedinci soru çok temel, çok basit bir soru, çok basit bir bilgi soruluyor. Işığın, yani bunun deneyini mutlaka yapmış olmanız lazım. Umarım yapmışsınızdır. İşte ince kenarlı bir mercekle ışığı bir noktada toplama olayı deney olarak ya da günlük hayatta oyun olarak bile belki yaptınız bunu. Bununla ekstra bir bilgimizi birleştirmemizi iste-, istemiş. İşte hipermetrop durumu neydi? Miyop durumu neydi? Burada hangi mercekler kullanıyoruz? Yine bunlar da M E P kitabında var. Bence sorular hem M E P kitabındaki bilgileri taramak açısından oldukça güzel. Öğretici, unuttuysanız hatırlatmak açısından bence oldukça güzel. Diğer taraftan da ÖSYM'nin sorabileceği tarza da bence oldukça yakın dedim ve A Y T çözümlerinde e, görüşmek üzere. Bir sonraki çözümümüz A Y T'den bir deneme olacak. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.